Selamun aleyküm arkadaşlar. Arda ile ilgili kısa bir sohbet yapalım isterseniz. Arda Güler artık Real Madrid e, takımının oyuncusu oldu. E, bir takım başlıklar var, işte rekor transfer, o oldu bu oldu diye. Evet, Arda rekor diyebileceğimiz e, bir e, rakamla e, Real Madrid'e gitti. Bu bir Türk futbolcusunun alabileceği tabii en iyi rakamdı. on sekiz yaşında bir gencin Real Madrid'e bu şekilde transfer olmasına sevinmemiz lazım. Gayet iyi oldu. Başarılı bir transfer. Burada tabii şunu söylüyorlardı birileri. İşte Galatasaray gitti, Zaniolo'yu Roma'dan on beş milyona aldı. Neden Zaniolo'yu işte Milan ya da o bu Juventus Roma'dan almasını bilmiyor muydu? İşte Galatasaray'dan otuz beş milyona alacak e, diye eleştiren dangalaklar vardı. Peki ben de şimdi soruyorum. Arda'nın çıkış maddesi on yedi buçuk milyon değil miydi? Real Madrid on yedi buçuk milyonu bastırır, Arda'yı alır giderdi. Peki neden bonuslarla falan Fenerbahçe kulübüne otuz milyon veriyor? Neden veriyor acaba? Bunu, bunu bir düşünün. O dangalaklar bunun yorumunu yaparlar inşallah diyelim ve geçelim. Ee, Arda Real Madrid'i tercih etti. Real Madrid tercih edilmeyecek bir kulüp değil. Orada çok ünlü futbolcular var. İşte Modric'in kendisiyle konuştuğu söyleniyor. Fenerbahçe'de eğer Barcelona ile anlaşmış olsaydı Arda, Fenerbahçe'de bir yıl kalacaktı deniliyor. Bütün bunların dayandığı tek bir nokta var arkadaşlar. Deniliyor ki yine eğer Başkan Aziz Yıldırım olsaydı Arda Fenerbahçe'de kalırdı. En azından bir yıl daha Fenerbahçe'de oynardı. Özellikle Başkan Ali Koç'un agresif tutumları, tepeden bakışları, bir takım tavırlar, hareketler Arda'yı Fenerbahçe'den kopardı. Fenerbahçe'de bir yıl daha oynayabilirdi Arda. Örneğin Arda on sekiz yaşını doldurduğu zaman kulüpten Arda'ya bir telefon gitmiş evine. Yanılmıyorsam Ataköy'de mi Ataşehir'de nerede oturuyorsa bir telefon ediyorlar. Diyorlar ki Arda sen on sekiz yaşını doldurdun, artık bu dakikadan sonra profesyonel e, mukavelen yürürlüğe girmiştir. Bugüne kadar ki senin ev kiranı kulüp ödüyordu. Bugünden sonra kulüp ev kiranı ödemeyecek, sen kendi cebinden ödeyeceksin diye Arda'ya böyle bir e, mesaj iletmişler. Bunun üzerine de Arda deniliyor ki Arda işte bu mesaj gittiğinde Fenerbahçe'den ayrılmayı kafasına koydu. Ali Koç'tan her şeyi bekleyin. Ali Koç'ta her türlü saçmalık var arkadaşlar.
En son İsmail'le, Arap İsmail'le bir araya geldiler. Mukavele imzaladılar. Onu ayrı bir sohbet konusu yapacağım. Hala adamın aklı fikri Galatasaray. Galatasaray'a çakıyor. Fenerbahçe diyor işte diyor son üç yılda şöyle yaptı, böyle yaptı. İşte şöyle maçlar kazandık, böyle maçlar kazandık, öyle yaptık, böyle yaptık. Ama biz şampiyon olamadık, şampiyonluk elimizden. Hadi git lan derler adama. Git derler. Bunu, bunu ayrıca sohbet konusu yapacağız. Şimdi biz tekrar Arda'dan Real Madrid'e yaptığı transferden söz edelim. Burada ha şunu söyleyeyim. Hatırlarsanız bu Ali Koç Konyaspor'dayken Galatasaray'la Abdülkerim'e hani Fenerbahçe'yle anlaştı falan diyorlardı ya. Ne demiş o arada? Sen diyor ne kadar istersin diyor Abdülkerim'e. Abdülkerim de işte bir milyon euro ister. Sen demiş o kadar para eder misin ya diye çocuğu aşağılıyor aklı sıra. Çocuk da diyor ki ben Fenerbahçe'ye gelmekten vazgeçtim diyor. Gitmiyor ve Galatasaray transfer ediyor vesaire vesaire. Ali Koç'un böyle böyle enteresan yanları var diyelim. Eğer Arda Aziz Yıldırım başkan olsaydı Fenerbahçe'de kalırdı, aslanlar gibi top oynardı. Ha, konu Arda'dan açılmışken şunu çok rahatlıkla söyleyebilirim. Evet, Arda'nın işte sürekliliği yok belki maç içerisinde. Arda çok da savunma yapmıyor ama zaten bu tür futbolcuların sürekliliği çok azdır arkadaşlar. Alex'in ne kadar sürekliliği vardı ama maç içerisinde üç hareket beş hareket yapardı, size maçı getirirdi. Artı işte pres yapmıyor, savunma yapmıyor. Zaten bu tür oyuncuların, Alex'in, Hagi'nin ne kadar e, savunması vardı ki? Bu, bu çocuk da daha çok farklı özellikleriyle ortaya çıkacak. Şimdi e, göstereceğim biraz sonra. Fener'in bazı amigoları var. Arda'ya bu yönden vuruyorlar. Hani kalsın kalsın diye çocuğu yalıyorlardı. Çocuk gidince şimdi tukaka oldu. Yaramaz, gitti, iyi ki orada oynayamaz falan diye sallıyorlar. Devam edelim. Şimdi arkadaşlar Arda ile ilgili tarihi rekor otuz milyon. Bu yalnız otuz milyonun e, ortaya çıkmasında Ali Koç'un uyanıklılığının var olduğu söyleniyor. Hani bunlar finansal fair play bilmem ne var ya, işte oradan yoksa Real Madrid on yedi buçuk milyona alıyordu. İşte kendi önünü transferlerini hani İtalyanlara futbolcu futbolcu satılıyordu ya, öyle bir takım gelişmeler, yani abidik gubidik numaralar oldu deniliyor. Ama biz bunu e, o tarihi rekor diye kabul edelim. Arda'ya bu para e, verildi diyelim. yüz yılın transferi demiş gazetenin biri. Evet, yüz yılın transferi Arda Güler Madrid'de yüz yılın transferi. Oynar oynamaz onu bilemem.
İleriki yıllarda ne olur onu da bilemeyiz. Devam ediyoruz. Arda'dan rekor veda demişler. Evet, Arda rekor bir rakamla, rekor bir vedayla, rakamla vedayı gerçekleştirdi. Bunu da söyleyelim. Yine gazeteler tabii Arda manşetleriyle dolu arkadaşlar. Doğru, genç bir çocuk on sekiz yaşında bu kadar büyük bir rakamla eğer transfer yapıyorsa bundan herkes bahseder. Hepimiz bahsederiz. on numara e, teklifi kabul etti. Real'i seçti. on numara yani tabii Real Madrid'de Modric'in formasını mı giyer ne olur onları bilemiyoruz. Hatta e, bir yıl Leverkusen'e e, kiralanma durumunun olabileceği söyleniyor. Çünkü arkadaşlar e, orada e, Xabi Alan, e, Alonso mu dediler, bir Real Madrid'in eski bir futbolcusu galiba hocalık yapıyormuş. Belki onunla beraber orada bir yıl oynayacak. Ondan sonra da tekrar e, işte şeye Fenerbahçe, e, Real Madrid'e dönecek deniliyor. Ve Başkan Ali Koç diyor, açıkladı diyor yalayıcılar. Arda Fenerbahçe'de kalmak istemedi. Arda'nın Fenerbahçe'de niçin kalmak istemediğini söyle o zaman, çık. Benim yüzümden kalmadı de. Başkan Aziz Yıldırım olsaydı kalırdı de diyebilir misin? Yeme, yiyemez, dübür yemez abi, bunları söyleyebilir mi? Gerçekten, hakikaten bugün Arda'ya karşı e, tutumu, tavırları sadece Arda'ya karşı değil arkadaşlar. Herkese karşı böyle enteresan, tepeden bakan bir hali var bu arkadaşın. O da Fenerbahçe'ye e, zarar veriyor. Onun tabii onun halleri başka. O çünkü sadece e, ne diyor? Türk Messi'den beyaz sayfa diyor. Türk Messi işte sonuçta Arda e, olarak e, görülüyor. E, dediğim gibi Ali Koç'un böyle herkese tepeden bakma, şampiyonluk kaçar, şampiyon olamaz, beş seneden beri kupa yok, o yok. Efendim Galatasaray işte dalga dümenle şampiyon oldu, hakemlerle şampiyon oldu. Onların fıtratında şu var, bizim fıtratımızda bu yok, bilmem ne. Sallıyor, atıp tutuyor. Şampiyonluk efendim, şampiyon olamamışlar, şampiyon olamamış nedenleri biz şampiyonluğu kaçırmadık, şampiyonluk bizden alındı diyor. O İsmail Efendi de. İsmail Efendi, sen bu kafayla onuncu haftayı göremezsin. Dahasını söyleyeyim arkadaşlar. Fenerbahçe bu kafayla, bu Ali Koç kafasıyla, bu Megafon Ali kafasıyla var ya, daha on yıl şampiyon olamaz. Ona buna çamur at, onu bunu suçla. He? Ondan sonra da neden? Peki adama sorarlar. İsmail'i gönderdin geçen sene, niye gönderdin de niye geri getirdin o zaman? Atıyor tutuyor, milleti kandırıyor. Şu yüzden gönderdim de bu yüzden getirdim de yemezler emmi, yemezler, yemezler. Boşuna hiç sallama. Hiç boşuna sallama. Hiç kimseyi uyutamazsın. Arda Fenerbahçe'de kalmak istemedi demen zaten bir başkan olarak Fenerbahçe'ye verdiğin zararları gösteriyor. Ben yine ısrarla söylüyorum.
Ali Koç değil de Başkan Aziz Yıldırım olsaydı, Aziz Yıldırım bunları biliyor, biliyor. Arda değil Arda'yı çok daha ünlü futbolcuları şu anda Fenerbahçe'de görüyor olabilirdik. Ama ha Galatasaraylılar memnun olan arkadaşlar, Megafon Ali'nin orada kalması için bu Arap İsmail, <laughs> yani İsmail Kartal'ın teknik direktörlüğe devam etmesi için elinizden gelen kıyağı yapın yani. Bunlardan bir halt olmaz arkadaşlar. Bunlar burada olduğu sürece göreceksiniz Galatasaray çok daha şampiyonluklar kazanacak. Seneye yirmi dört, sonra yirmi beş, peşinden beşinci yıldız, ver elini otuzuncu şampiyonluk, arkasından altıncı yıldız gelecek. Adam diyor ki formamızı diyor, logomuzu tescil ettirdik, sahaya diyor beş yıldızla çıkacağız diyor. Ya federasyon kabul etmiyor. Sen gitmişsin yüz yıllık logonu değiştirmişsin. Marka tescil bilmem ne. E ne var? Ben beş yıldızı taktım. Galatasaray beşi taktığı zaman ne yapacaksın? altıyı mı takacaksın? yediyi mi yapacaksın? Her seferinde logo değiştirecek. üç yılda beş yılda bir logolar yeniden tescil edilecek herhalde. Olacak iş değil. Olacak iş değil. Ama Arda'nın gitmesi, ben size şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Bu çocuk yetenekliydi. Türkiye'de de aslanlar gibi iş yapardı. Fenerbahçe'ye de çok faydalı olurdu. Gitmesi bu bakımdan da çok verimli, çok doğru oldu, çok isabetli oldu. Çocuğun kendi adına gitmesi, gelişmesi adına çok doğru bir karar. Ama eğer rakip takımları düşünürseniz de Fenerbahçe'ye vereceği katkı, yetenekleri vesairesi bakımından çok üst düzeyde olurdu. Fenerbahçe de işte aldığı neyse yirmi milyon ki üstü bonusmuş arkadaşlar. O bonuslar, başarılar gelirse gerçekleşecek. Gitmesi gayet verimli ve doğru oldu. Bunu da söyleyebiliriz. Burada da Fenerbahçe Arda'yı göndermekle şampiyonluğu da bir bakıma şimdiden vermiş oldu. Şampiyonlukla vedalaşmış oldu. Ama o tabii hakemler yüzünden şampiyon olamadığını söyleyecek. T F F yüzünden şampiyon olamadığını söyleyecek. Hakemlerin Galatasaray'ı çünkü adamın içinde müthiş bir Galatasaray nefreti, korkusu, öfkesi var abi. Bu adamın tüm gençlik yılları Galatasaray'ın başarısıyla geçmiş ve bunda bir travma oluşturmuş bu. O yüzden her fırsatta Galatasaray'a çakıyor. Çakıyor, çakıyor da ne oluyor? Ayvayı yiyor diyelim. Arkadaşlar uzun sözün kısası bu genç kardeşimize Arda'ya Real Madrid hayırlı olsun. İnşallah Türk futbolunu orada en iyi şekilde temsil eder ve de başarılı olur dedikten sonra cümlemizi bir kere daha tekrarlayalım. tekrarlayalım. Bunu oyun bozanlık için söylemiyoruz, kışkırtmak için de söylemiyoruz. Ama Aziz Yıldırım başkan olsaydı Arda Güler bir yıl daha Fenerbahçe'de oynar, muhtemelen Fener'de gülerdi diyelim. Noktayı koyalım. Abone olmayı, beğenmeyi, paylaşım yapmayı lütfen unutmayınız. Görüşmek üzere. Hoşça kalınız kardeşlerim.